Merhaba ustam. İnşallah bu koronavirüsü yeneceğiz. Ondan sonra daha güzel günlere işsiz kalmayacağız. Daha güzel günlerde çalışmak üzere. Tebrik ediyorum.
İnşallah.
Teşekkür ederim. İşte öncelikle düşünceniz için çok çok teşekkür ederim. İşletmemiz adına, halkımız adına, çalışanlarımız, emekçilerimiz adına, işletmemiz adına hepinize teşekkür ederim.
Tamam, söyle abi.
Halkımız için, çalışanlarımız için hayırlı uğurlu olsun. Masmavi bir Türkiye için, sağlıklı, huzurlu bir gelecek için biraz daha dikkat, biraz daha mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anki açılışı açılış olarak kabul etmiyoruz. Esnafımızın, çalışanlarımızın ekonomik ve sosyal olarak rahat bir nefes almak için bir açılış gerçekleşti. Şu anda tam olarak açıldık diyemeyiz. Tamamen dikkat, mesafe diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Valla çağrımız şöyle, her şeyde bir hayır vardır. İşimizin kıymetini bileceğiz. Daha iyi çalışmaya gayret edeceğiz. Güzel bir, zor bir süreç geçirdik. Tüm dünya olarak, Türkiye olarak. İnşallah hastalık da son bulursa, açıldığı için de mutluyuz. Güzel de bir başlangıcımız oldu. İnsanlar çünkü yeme içmeyi özledi. Güzel de bir sektördeyiz. Tüm meslektaşlarıma başarılar diliyorum. Sağlıklı, güzel çalışmalarımız olsun inşallah.
Arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Çiçeklerimizi verdik.
Moral olsun diye herhalde.
Moral olsun diye. Çünkü kapalıydık. %50 %50 açıldık. Kötü geçti tabii ki. Çoğu arkadaşımız işsiz. Şu anda herkes hani açılsın, komple açılsın ki herkes dikkat etsin. Bir şeyler yolunda gitsin diye bekliyoruz. Sosyal mesafe, maske, hijyen, HES koduyla girilmesi. Yani herkes dikkat ederse biz de işsiz kalmamış oluruz. Onlar da